Şimdi bu görüntülere lütfen dikkat edin. Bu ne görüntüsü? Giriş kat, lobi, giriş koridor görüntüsü.
on iki on iki bin yirmi dört.
Tamam.
iki bin yirmi dört evet. onda.
Oku.
onda. on sıfır dört.
Oku. Şimdi bunlar yabancı yüzlerini bantlamışlar. Birazdan Ekrem İmamoğlu ve şu dur, dur, dur.
Geldi.
Evet, Ekrem İmamoğlu geldi. Arkasında şürekası. Kim bunlar? Hüseyin Köksal var. Efendime söyleyeyim Tuncay Yılmaz var. Murat Ongun var. Şu an için söylemiyorum. Buradaki geliş gidişler için burada da var. Hüseyin Köksal da var mesela.
Burada o üçü, dördü var zaten.
Var. Fatih Keleş var. Tamam mı?
Evet.
Burada varlar.
Meşhur isimler var.
Şimdi şu şu kamera bu arkadaşların otele girişini görüntüledi değil mi?
Evet.
Biz şimdi biliyoruz. Bunlar bu otele girdi.
Evet.
Oku, devam et. Kimlerin girdiğini de görüyoruz. Değil mi? Görüyoruz.
Ha.
Otele geldiler. Bundan haberdarız. Bak şu arkadaş da gidiyor. Burnunu karıştıra karıştıra. Şimdi gö- görüyoruz bunları yani. Bak bu arkadaşlar geldi. Başkaca görüntüler de var. Onları da verecek arkadaşlar bize. Bak mesela otele geliyor Ekrem İmamoğlu. Biz bu bilgiye haiziz. Değil mi? Dur. Bir başka açı.
Geri gel.
Otele geliyor Ekrem İmamoğlu.
Çıkıyor şimdi. Şimdi ha bu başka açı mı? Ha pardon
Bu başka
Evet.
geliyor.
açı herhalde.
Başka günde olabilir. Ver.
Yok yer var vardı burada hiç.
Aynı aynı. Kıyafet aynı.
Aynı şey de olabilir. Ver. Geliyorlar otele. Okut. Bak kamera çekiyor ve biz görüyoruz.
Hı hı.
Dur.
Ha, aynı aynı şey.
Şu arkada telefonla konuşan var. Hüseyin Köksal değil mi arkadaşlar o?
Evet. Evet, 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 evet.
Hüseyin Köksal. Bak otelde jammer memur falan yok. Herkes konuşuyor. Ama mevzumuz o, o değil yine. Oku, devam et. Devam et. Dur. Bak net bir şekilde bu arkadaşların otele geldiklerini, otelin toplantı salonuna doğru gittiklerini görüyoruz.
Evet. Toplantı mesela.
Devam et. Devam et.
Bir de imam koşuyor mu?
Şimdi, şimdi kamera bantlamaya getirin bana.
Hızlı gidiyor.
Adım aralığı çok hızlı büyük.
Hızlandırılmış değil yani.
Kamera bantlama görüntülerini getirin. Dur şimdi. Dur. Şimdi burası da toplantı odası.
Bu kaç? on iki on. on iki on iki bin yirmi dört.
Şey mi? Penthouse mu burası?
Ee, büyük ihtimalle bir oda, salon
Başka bir, birinci kat asansör abi.
Bir oda, bir oda. Özel bir özel bir yer.
Birinci kat. Birinci kat abi.
Birinci, birinci kat.
Bak sağ altta.
Taceddin Kutay dağıtma.
Birinci kat.
Başka bir mevzuyu konuşacağız.
Ha, tamam.
Çok önemli bir mevzu.
Yok yok, penthouse'u anlattık ya, o mu?
Yok,
O değil.
Şimdi
burası orası değil.
Onu anlamaya
on sıfır dörtte girmişti. Sabah dokuz on dört. Aynı gün. Dapa, dap, ha, bu
Öncesi işte bu.
Öncesi.
Öncesi.
öncesi. Heh.
Öncesi bu. Şimdi zaten açıklamada da var. Önceden gelirler,
Evet.
Yok ben hani, hani anlayalım diye.
bantlarlardı diyor. Aha. Şimdi bana birisi şunu söylesin.
Otele girerken biz bu arkadaşları görüyoruz.
Görünüyor.
Kim geldi, kim gitti biliyoruz. Kimler içeride olacak biliyoruz. Kimler bir araya geldi biliyoruz. Ne giymişler, yanlarında ne var hepsini biliyoruz.
Bilmiyoruz.
Gördük ya.
Peki.
Yok yok, onları gördük de.
Peki başka bir şey sorabilir miyim?
Onları gördük de.
Dur.
Peki.
Baş,
Taceddin Kutay dur.
Evet.
bir sorum var ya.
Dur, dur. Bitireyim ama dur da sen yine sorunu unutma, sorarsın.
O sorsun.
Sorunu yaz bence.
Sorunu yaz. Şuradaki hadise bana şunu söyleyin.
Soruyu yazılı alacağız bundan sonra. Bundan sonra.
Heh.
Biz içeri girenleri,
Gördük.
Gördük mü?
Ekrem'i hepsini gördük. Burada bizim ne görmemiz, kimi evet. görmemiz önlendi.
Çok güzel.
Abi işte tam olarak onu soruyorum.
E müsaade etsen ben soruyorum işte.
İhmal edilen, bantlanmayan kameralar sayesinde biz İmamoğlu'nun girişini görüyoruz ya.
Yok.
Aynı kameralardan diğer misafirleri göremiyor muyuz?
Hayır, hayır. Bak şimdi geleceğim işte bir, bir
Yok.
Başka bir yere
müsaade edersen. Arkadaşlar bir, bir dakika müsaade edin. Oku şimdi. Bu arkadaşlar bu kameraları bantlayarak bugün buraya gelecek olan
burada bir şey
Kimse.
kişiyi, kişileri
kim ise onun için bir tedbir alıyorlar.
evet.
Yoksa biz bu salonda konuşacak olanları, bir araya gelecek olanların bir kısmını zaten elini
Gördük.
Zaten gördük.
kolunu sallaya sallaya içeri girmesinden görüyoruz.
Rahat rahat böyle, değil mi?
Evet, bu otelin bir arka kapısı var Taceddin Kutay. Bu otelin bir e, alt katta e, otoparkı var.
Asansörle otoparkı var.
Bu otelde konaklayan var.
Asansör.
Tamam.
Evet.
Bir gün öncesinden konaklayan var.
Bir gün önceden gelen var. Beş saat önce.
iki gün öncesinden gelen var.
Tabii tabii.
Beş saat öncesinden gelen var. Burada bizim tabii burada bizim görmememiz gereken bir şey var.
Belki helikopterle yukarıda inen var yani.
Gereken bir şey var. Evet. Asıl soru bu aslında.
Tabii.
Asıl soru bu.
Aynen soru bu işte.
Ee, biz burada neyi
Aynen.
Neyin saklı?
görmedik? Neyi gizlediler? Hangi kirliliği gizlediler? Hangi gayrimeşruyu gizlediler?
Biz kimi görmüyoruz burada?
Biz kimi gör ya da neyi görmüyoruz?
Evet. Biz kimi neyi görmüyoruz?
Tamam. Şimdi e, üstad.
Bu ne ya? Bu sekizinde
Sor sorunu.
Sordum işte oydu.
çekilmiş ya.
Heh, tamam.
Yani o bantlanmayan kameralar bize, sen de diyorsun ki yukarıda kaldıysa adam o asansörde iner göremeyiz.
İner, göremez.
Tabii göremezsin.
Ya.
Peki o katları...
Otoparktan girer çıkarsın.
Yani çok rahat bir şekilde İmamoğlu'nun ve arkadaşlarının değil,
Tamam, yine bir sual.
Tabii.
İmamoğlu ve arkadaşlarıyla kim görüşüyor ve ne veya ne?
Kim görüştü? Köstebek mi? E, siyasi bir köstebek mi?
Evet. Siyasi bir köstebek.
Aynen, aynen.
Tamam, yine bir sual gireyim.
E, iş adamı bir köstebek mi?
İş adamı mı?
Evet.
E, e, bürokrat bir köstebek mi? Emniyetten bir köstebek mi? Peki bana Hızır o günkü Sabah gazetesinin manşetini verir misin? Elinde varsa var, yoksa
Peki bir soru sorabilir miyim? Ben bir başka soru sorayım.
Sakin ol abi.
He, şimdi bu görüntü, bu görüntüler nereden geldi abi?
dur, sorma, dur, sorma, sorma.
Bu, görüntü, bu görüntüler nerede?
Hasan Öztürk, oraya geleceğiz. Bak, bana şu tarihi okur musunuz?
Abi bizim sırf baş
on iki Ekim
on iki Ekim yirmi dört.
iki bin
Cumartesi, evet.
Bu ne?
yirmi dört. Aha o gün.
O gün işte.
O gün evet.
O gün. O gün Sabah gazetesinde ne varmış?
İ B B'nin yirmi altı ihalesinde dört yüz elli iki milyonluk büyük vurgun.
Oo.
Ama bak bunları kimse konuşmuyor.
Oo.
Sabah gazetesi o gün sabah bir haber yapıyor.
O gün.
Fakat bu haberi bir gün önce yapıyor. Değil mi?
Tabii.
Tabii tabii.
Doğal olarak bir gün önce yapıyor. Yani bu habere konu olan her
Mesele.
Her neyse.
neyse şu, şu işler yirmi, on birinde, onunda, on birinde falan biliniyor.
E tabii tabii yirmi altı ihale o biliniyor ve
dokuzunda, sekizinde belki biliniyor. Tamam mı?
ve o gün manşet yapıyor o güne.
O gün manşet yapıyor. Burada konu Sabah gazetesi değil.
Aynen öyle.
Şurada konunun burasında mevzunun bilinmesi. Birileri İmamoğlu'na diyor ki soruşturma başlatılıyor seninle ilgili. Her neyse bir şey oluyor diyor. Ve alelacele elde bant, valizde belki jammer ya da her neyse ya da birileri, birileri o valize getirip bu soruşturmanın evrakını koyuyor.
Neyse. Evrakını koydu. Hiç belli olmaz evet. O
Bilmiyoruz bak.
Tabii tabii.
köstebek onu yapabilir yani.
Tabii.
Hiçbir şey bilmiyoruz.
Hazırlıklı olun.
Ama bildiğimiz bir şey var. Tam o tarihte İ B B'nin yirmi altı ihalesinde dört yüz elli iki milyonluk büyük vurgun haberi var.
Büyük vurgun haberi.
Bu haberin kaynağı şey değil.
Ya
Ee, gökten
Zaten yazıyor denetleme raporu diyor.
bak İ B B'nin iki bin yirmi üç yılı denetleme raporunda yirmi altı ihalede yandaş firmalara yüz milyonlarca lira haksızlık, haksız kaynak
heh, bu haberin heh, heh.
Ya toplantının gündemini buradan mı takip edelim diyorsun?
aktarımı yapıldığı belgelendi.
Ya
Bilmiyorum.
Ya.
olabilir, bu, bu, bu da bir veridir.
Bilmiyoruz.
Ya bu da önemli bir veridir.
Bu, bu bir
Tabii tabii.
Evet.
bunu görmemiştin değil mi Mahmut Övür?
Yok, görmemişim.
Hayır canım, bu Allah nazardan sakın.
Bu da önemli bir veri. Yani bu, bunun üzerine
Turgay Güler müthiş adam ya.
Estağfurullah.
Vallahi ciddi söylüyorum ya.
Evet, yine bir pekiştirme olsun.
Neyi bağladı ya?
Sorumuzu senden soralım. İmamoğlu ve adamları otele girerken fütursuzca, hiçbir korkusuzca çekiliyor, görülüyor, hiçbir şey yok.
Girerken
Ama sonra bir toplantı odasının kameraları bantlanıyor ve o toplantı odasında İmamoğlu ve şürekası kiminle buluşuyor? Ne alver yapıyor, ne konuşuyor?
ne konuş?
ne konuş? Evet. Bir gün, bak düşünün o güne kadar.
Bunu biz merak ediyoruz. Biz bence bunu da bence savcılık bunu da tespit etmiştir.
Evet. Hasan, o, o güne kadar o adamlar, yanındaki adamın hepsi biliniyor.
Şimdi bir de heh. Evet.
Evet.
Bak hiç sakınmıyor. Bak Fatih Keleş'i en az üç kere yazdım.
Tabii tabii. Sen, senin onunla ilgili şeylerin var, yazın var.
Evet.
Ya nasıl fütursuzca bu kadar?
Ertan kafa koparan Fatih Keleş'i defalarca yazdım.
Tabii direkt sen lakap.
Bütün bunlar o tarihte biliniyor ve adam bunlarla rahat yürüyebiliyor. Yani biz yazıyoruz. Bunlarla birlikte sen büyük şehri paylaşıyorsun, paslaşıyorsun, paraları aktarıyorsun. Bu hiç umurunda değil. Burada umurunda olan biri var.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Burada onun saklamaya çalıştığı biri var.
Yani o görüntüye girmemek isteyen, ki girmek istemeyen birisi var.
Evet.
Veya birileri var. Yani birisi ya da birileri var.
Birileri var. Birisi, birisi demiyor, birileri var.
Ve o belki de büyük balık.
Evet.
Evet.
Evet. Şimdi aynı zamanda iş yürütüyorum.
Yükle.
E, rejiyle iş yürütüyorum. Şimdi bunu biz bilmiyoruz.
Büyük balık. Ben mahkemede bunun bilinmesini çok isterim. Ortaya çıkmasını.
Şimdi ben e, tabii e, Cumhuriyet Başsavcılığına tabii Cumhuriyet Başsavcılığına akıl verecek değilim.
Bence İmamoğlu da istemesi lazım.
Belki de bakmışlardır.
Tabii.
Şuna bakmak gerekir diye ben sadece hani olur ya bakılmamışsa o gün otelde kimler kalıyordu?
Tabii.
Tabii listesine bakacaksın da. Ünlü bir tane
Listesine bakacaksın.
Peki böyle bir şeyle böyle gizli gelen bir adam oraya hüviyeti verip de yap kaydım evladım demiş midir?
başka yabancı birisi olabilir. Yapabilir.
Yapabilir.
Niye öyle diyorsun? Yapabilir. Ha?
Yapabilir. Ya o aklına gelmeyebilir. Tamam mı?
Ya bu otellerin seçilmesindeki gaye o zaten.
Evet.
Şimdi sen gelirsin İngiltere'den, atıyorum Amerika'dan, orada odanı ayırtırsın.
Evet. Tabii.
Kim, ne için görüştün?
Tabii.
İstanbul'daki bir firmayla görüşmeye geldim. Ama onun başka bir görüşme yapmayacağını kim garanti edebilir?
Şimdi gelelim yirmi beş e, Mart'taydı değil mi? Diğer peçeteli görüntüye gelelim.
altı Mart.
altı Mart mıydı?
Evet.
Evet, altı Mart. altı Mart iki bin yirmi beş. Peçeteyle kapatma görüntüsüne. Şimdi iki, iki tane bir on iki e, yok. E, Kasım yirmi,
Öteki Ekim, on Ekim, on iki Ekim.
on iki Ekim, bu da altı Mart.
Öteki altı Mart.
Burada da altı Mart tarihinde on dokuz otuz bir akşam. Tamam. Kameralar kapatılıyor.
Aynı yer mi? Değil.
Ee, bir dur.
Bak burası biraz bar gibi. Bir dakika bir geri gelsek arkadaşlar.
Ee, bu da aynı otel.
Aynı otel de yok. Şey, e, mekan aynı mekan mı?
Mekan aynı mekan değil. Ee, bak
Başka bir yerde var.
Evet.
Ne yazıyor?
şimdi,
Giriş katı, hap alanı. Bilmiyorum.
şimdi burada e, kameranın kapatılmasının bir sebebi var. O sebep şu değil. Bak herkes dikkat etsin. Bu kameradan ses kaydı almıyor. Sesi kapatmıyorlar zaten. Görüntüyü kapatıyorlar.
Görüntüyü, evet.
Dolayısıyla e, otele girdikleri zaten aşikar olan bu kişilerin şurada da görünüyor, konuşuyor olmalarında hiçbir sıkıntı, beis yok.
Olması bir behis olabilir mi?
Ama o görüşmede, o konuşmada bir başkası var ise,
Otele bir şekliyle gelmiş olan, nasıl geldiyse ya da orada
gelmiş ise, tabii
Köstebekse, mesela köstebek gelebilir.
orada mukim olan, ya, tabii tabii yani yer altından gelmiştir, mukimdir, gökten inmiştir.
köstebekse, tamam? Evet. Peki, evet. Peki niye burada konuşuyorlar? Niye? Ee, şimdi orası mühim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.